İkisini birden kutu açılışını yapacağım arkadaşlar. Dur.
Çekerdim aslında Volkan.
Yok başka.
Alıştım.
Ha?
Çekerdim aslında.
Çeker misin?
Çekerim.
Ay o zaman hadi gel çek.
Ama bu devam ediyor hala.
Tam devam etsin canım, oradan keseriz. Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle Xiaomi'nin telefonlarını incelemeye başlayacağız. İkisini birden kutu açılışını yapacağım arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi birer birer bunların kutu açılışını yapmayacağım. İkisini birden kutusunu açacağım. Ve sizden de yorumlarda mutlaka mutlaka hangisini önceden inceleyelim. Bu noktada sizlerden soru isteyeceğim. Kameramanımız biraz enteresan bir kameraman bugün. Gerçekten de normalde kameramanlıkla alakası olmayan <laughs> gerçekten şu an yani kameramanım gerçekten dünya tatlısı, dünyanın en güzel insanı kameramanım. Ona çok teşekkür ediyorum. Müge Hanım, çok teşekkür ederim size gerçekten. <laughs> Şimdi telefonların kutusunu açalım. Şöyle söyleyelim, yani Xiaomi Redmi Note 9S şu an Türkiye'de 2700 TL seviyelerine satılan bir telefon. 64 GB hafıza ve 4 GB da sistem belleği olan bir telefon. Mi Note 10 Lite arkadaşlar, ki özellikle hakikaten çok fazla insan bu telefonu merak ediyor. Bu telefonda da 128, özür dilerim, 64 GB hafıza ve 6 GB da sistem belleği var. Hemen ne yapalım? Dilerseniz Note 9S'ten başlayalım. Gerçi kameramanımızı yormayalım. Dilerseniz bu şeyi yukarı koyalım. He kameramanım? Ne yapalım? Sizi yormayalım değil mi? Sizi yormayalım. Çünkü gerçekten şu anda Crane 3 ile çekiyor ve çok ağır. Kendisi de dediğim gibi aslında çok bunları taşıyabilecek güçte olan bir insan değil. Hep beraber ne yapalım? Kamerayı yukarı koyalım ve telefonları birer birer kutusunu açalım. Bakalım telefonlar bize kutu içeriğiyle ne sunuyor? Dur.
Çekerdim aslında Volkan.
Yok başka.
Alıştım.
Ha?
Çekerdim aslında.
Çeker misin?
Çekerim.
Ay o zaman hadi gel çek.
Ama bu devam ediyor hala.
Tam devam etsin canım, oradan keseriz. Evet, kameramanımız dedi ki yok ya ben çekerim, benim için problem değil, ben gayet iyiyim dedi. Şöyle söyleyeyim, burada Redmi Note 9S yazısını görüyoruz. Burada tabii ki Evofone olduğunu görüyoruz telefonunda. Şöyle hemen şuradan açalım. Bu arada mutlaka siz de lütfen ama lütfen yani Xiaomi Türkiye'den bu ürünleri almaya çalışın. Evofone dediğim gibi bu telefonları getiriyor. Yasal yollardan bu telefonu almaya çalışırsanız seviniriz. Garanti belgesi de içinden çıkıyor. Evofone buradaki garanti belgesini de net bir şekilde görebiliyoruz diye tahmin ediyorum. Hemen dilerseniz kutuyu açalım. Yan taraflarda e-mail numarası olduğu için arkadaşlar çok bunları göstermek istemiyorum. Buradan bir adet tabii ki gerçekten oldukça kalın bir kutu çıkıyor. Burada neyimiz var? Anladığım kadarıyla burada kullanma kılavuzlarımız var. Bayağı da kalın bir kullanma kılavuzu ve garanti belgesi var. Tabii ki telefonun en güzel şeylerinden bir tanesi şeffaf bir kılıfının çıkması arkadaşlar. Ve telefon bizi burada karşılıyor. Tabii ki baktığımız zaman Snapdragon 720G Yonga City ile geliyor. 48 megapiksel yapay zeka destekli bir kamera var. 6.67 inç Full HD Plus Dot Display denilen yeni bir nesil bir ekran var. Ve 5020 mAh pil var. Pil tarafında telefonun çok fazla iddialı olacağını düşünüyorum. Pil testi yapacağız. Hemen telefonu şuradan çıkartalım.
Ve şuradan açalım. Tabii ki size şeyi göstermek istemiyorum arkadaşlar. Şu e-mail numaralarını göstermeyelim Müge Hanımcığım.
O rengi harikaymış.
Hah. Okey. Evet, renk bu.
Renk çok iyi.
Renk güzel değil mi?
Hı hı.
Hakikaten maviye bakar mısın şu rengin güzelliğine yani? Arka tarafta dörtlü kamera yapısını görüyoruz. Bunun nasıl bir performansa imza atacağını hep beraber göreceğiz. Evet, çok yaklaşmazsan o dediğim gibi netleyecektir. Alt tarafta da arkadaşlar yine 48 megapiksel ve LED flash'ı da görüyoruz burada. Telefon gerçekten de mükemmel görünüyor. Yani bunu kılıfına koyduğumuz zaman da en azından bu rengi saklamayan bir yapıda. Şöyle söyleyelim, bazı üreticilerin ne yaptığını görüyoruz. Bazı üreticilerin bu şeffaf kılıf yerine daha farklı kılıflar kullandığını görüyoruz ama o da ne olursa olsun rengi saklıyor. Burada şeffaf kılıfla en azından arkadaki bu mavi renk kesinlikle ama kesinlikle korunmuş. Bu telefonu kenara koyalım. Hemen kutu içine bakalım ne var diye. Tabii ki bir adet şarj kablomuz var. Tip C şarj kablomuz var. Ve tabii ki bunun içinden çıkan bir adet de hızlı şarj adaptörümüz var. 22,5 Watt hızlı şarj desteği olan bir telefonla karşı karşıyayız. Ne kadar sürede şarj olacak bunu hep beraber göreceğiz. Bir acı açılabilirsiniz. Teşekkür ederim Müge Hanım. Gerçekten inanılmaz kameramanlık yapıyorsunuz bugün. Ya ama renkte şaşırdın değil mi? Renkte şaşırdın. Bu telefonu hemen yan tarafa koyalım. Redmi Note 9S gerçekten bizi çok etkiledi. Hemen de Redmi diyorum, özür dilerim, Mi Note 10 Lite'a geçiş yapalım. Buradan açtık arkadaşlar. Evet. Bunun kutusu tabii ki siyah ve daha yanar döner bir kutu var burada. Hakikaten oldukça güzel görünüyor. Yani şu şekilde baktığınız zaman renk tarafında falan da daha kaliteli bir telefon aldığımız ortada değil mi? Müge Hanım? Evet. Mesela direkt bizi burada telefon karşılıyor. Burada telefonda da 6.47 inç boyutunda tabii ki Full HD Plus ve 3D Curved AMOLED Display denilen bir ekran var. Açıkçası Edge ekranlara sahip diyebiliriz bunun için ve Corning Gorilla 5 ile korunuyor. 64 megapiksel tabii ki kamera sensörümüz var ve tabii ki quad dörtlü bir kamera yapısı var. 5260 mAh pil gücü var. <laughs> Yani nasıl bir performans sahip olacağını hakikaten çok fazla merak ediyorum. Snapdragon 730G Yonga seti var. Yani ki bence Xiaomi'nin son dönemde yaptığı en iyi şeylerden bir tanesi bu. Hani ne yaptı Xiaomi? Dedi ki ben dedi bu telefonlarda MediaTek Yonga seti yerine Snapdragon'la devam edeceğim dedi ki açıkçası bunu da kullanıcılar çok fazla istedi. Şunu Müge Hanımcığım şuradan şöyle göstereceğim ama şu arkada IMEI numarasını çekmeden şunu göstermek istiyorum. Evet.
Şu anda arkada dörtlü bir kamera yapısı var. Çok güçlü kamera yapısı var ve bu kameraların dışarı doğru çıkış yapmadığını görüyoruz. Bu da dediğim gibi aslında tasarımı kesinlikle ama kesinlikle güçlendiren detaylardan bir tanesi. Hafiften böyle bir küllü gri, aslında Midnight Black denilen bir renk var burada. Böyle küllü gri bir renk var. Çok güzel görünüyor. Burada tabii ki çok enteresan bir flash yapısı var. Burada dörtlü bir flash yapısı var. Hakikaten bunun nasıl bir performans imza atacağını çok fazla merak ediyorum arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Telefon baktığınız zaman tabii ki Infinity U ekranla geliyor ve yan taraftaki bu Edge ekranların da muhteşem göründüğünü net bir şekilde söyleyelim. Kutu içine devam edelim. Kameramanımız gerçekten yoruldu. <laughs> Kameramanım her an şu anda işi bırakabilir. Evet. Yine burada kalın bir kutu çıkıyor. Bunun içinden ne çıkacak tabii ki? Bakın buradan da ne çıkıyor? Burada arkadaşlar mesela Midnight Black'i destekleyen bir kılıf çıkıyor. Siyah renkte bir kılıf. Aslında tam siyah da değil. Oldukça da güzel görünen bir kılıf. Tamamen de burada o Midnight Black'i tamamen Midnight Black yapan bir kılıfla karşı karşıyayız. Hakikaten güzel görünüyor. Yani kılıfın rengi tamamladığını net bir şekilde görebiliyoruz burada. Yan taraflardaki bu bumper kılıfla özellikle Edge ekranların korunduğunu görüyoruz ama şöyle söyleyelim, bu kılıfların arkadaşlar Edge ekranları olan telefonlardaki bu üst taraftaki koruyucu jelatini kaldırdığını gördük. Hep beraber bunu göreceğiz kaldırıp kaldırmadığını. Tabii ki ne çıkıyor? İçinden tabii ki arkadaşlar burada garanti belgesi ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Bununla beraber telefonu da tabii ki tip C girişimiz bağlantı noktasına sahip bir adet USB kablomuz çıkıyor. Evet, bir adet de arkadaşlar burada bir şarj aletimiz var ve bu şarj aletimizin değeri de 3 volt 10 amperlik bir şarj aletimiz var. Yani 30 watt değerinde bir şarj aletimiz var. Bu da dediğim gibi nasıl bir şarj performansı sunacak telefon. 5060 mAh pili nasıl şarj edecek hakikaten hep beraber göreceğiz. Telefon kesinlikle ama kesinlikle sanki Mi Note 10 Lite bir orta segment telefonmuş gibi görünüyor. Ama bana sorarsanız orta segment gibi bir telefon değil. Amiral gemisi gibi bir telefon. Zaten son dönemde pandemiden sonra özellikle birçok firmanın orta segment telefona çok fazla yöneldiğini görüyoruz. Orta segment telefonların daha öne çıkarttığını görüyoruz. İnsanlar pandemiden dolayı genellikle orta segment telefon almaya yöneliyorlar. Orta üst segment telefon almaya yöneliyorlar. Bence hem Mi Note 10 Lite hem de Redmi Note 9S arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bu telefonlardan bir tanesi. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Lütfen videoların altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Hangi telefonu daha önce incelemeye başlayalım? Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşeceğiz. Kameramanıma çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Aferin kız. <laughs> Aferin aşkım.
Oldu bence.
Çok güzel oldu bence.